Civan Doğan'ın kızı Defne Su Doğan 2,5 yaşında. Şeker hastasıydı. Tıbbi destekten olumlu sonuç alamayınca bitkilerden sadece 2,5 ay kullandıktan sonra sağlığına kavuştu.
3 aydır şeker hastası. İlk başta yaklaşık bir hafta çok idrara gidiyordu. Su çok içiyordu. Çok aşırı derecede her dakika su içiyordu. Öyle doktora gittik. Şekeri ölçüldü. Şekeri yaklaşık 550 falandı. 470-550 arası. Özel bir hastanedeydik. Oradan devlet hastanesine sevk edildi. Yaklaşık 2 hafta yattı hastanede, yoğun bakımda. 2 hafta sonra çıktı. İnsülin kullanarak tabii. Şu anda günde 5 defa insülin kullanıyor. Bitkide Doktor Ömer Coşkun duyduk. Yaklaşık geldiğimizde yaklaşık 2,5 aydır kullanıyoruz. Düzenli kullandığımız için şu anda büyük bir artısı var. Yani düzelmeye doğru gidiyor. Şeker 300 ile 200 ile 300 arasında değişiyordu önceden. Şu anda %200 arasında. Hocama teşekkür ederim.